Arkadaşlar başımıza büyük bir felaket geldi ülkece. Ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara başsağlığı ve sabır diliyoruz. Gerçekten insan delirmemek elde değil. Yani bu durumda yap, yaptığınız şeyi daha iyi yapmaya çalışmaktan başka da hiçbir şey gelmiyor insanın elinden. Elimizden gelen yardımı yapıyoruz ama Allah yardımcımız olsun. Biz işimize dönmek zorundayız. Yapacak bir şey yok. Anadolunun bağrından bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar yorumlarda da çok yazdınız. Hani biraz karışık oldu repomuz. Ama belli bir seviyede bu tarz bir repoda yolunuzu bulabilmeniz lazım. Şimdi size orada yardımcı olacak bazı araçlar göstereceğim. Kodu kendi bilgisayarınızda çalıştırabilir, debug edebilir hale geleceksiniz. Önce debug etmeye odaklanacağız. Debug etmek ne demek? Aslında kodun belli bir yerinde kodu durdurup orada programı incelemek demek. Eski usulde bunu konsola yazı, loglar yazdırarak yaparsınız. Ben de ilk öyle başladım. Sonra editörlerin kendi e, içerilerinde olan yetenekleri var. Onları kullanarak daha kolay hale geliyor ve başka özellikler de geliyor. Onlara biraz bakacağız. Adım adım ben size kontrol noktalarını göstereceğim. E, o noktalara ulaşmaya çalışın ve benim verdiğim sırayla gitmeye çalışın. Böylece kendi bilgisayarınızda, böylece kendi bilgisayarınızda e, burada yaptığımız şeyin aynısını yapmaya çalışın. Burada yapacağımız Macintosh veya Linux'te e, direkt kopyalayabileceğiniz şeyler olacaktır. Ama Windows'ta bunu nasıl çalıştırırsınız? Onu açıkçası bilmiyorum. Onunla ilgili de eğer bir şey hazırlayan olursa paylaşmaktan keyif alırım. Şimdi başlayalım. İlk önce arkadaşlar kodu bilgisayarımıza çekerek başlayalım. Bizim repoyu açıyorsunuz. Linkini bulabilirsiniz aşağıda. Burada arkadaşlar şu ekranı biraz büyüteyim. Şöyle bir tuş oluyor. Bunun içinde de sizin reponuzun, kullanmak istediğiniz reponun adresi oluyor. Bunu kopyalıyorsunuz. Daha sonra terminale geliyorsunuz. Bir tane e, yer seçin kendinize, bir klasör. Şöyle yapalım. Ben bir mkdir YouTube diyeyim. Şimdi buraya git clone diyorum. Bu adresi buraya kopyalıyor. Eğer bilgisayarınıza Git yüklü değilse bunu çözmeniz lazım. Onun için internette araştırın. Gerçekten de bulamıyoruz derseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Onun için bir video yapalım. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bu tarz videolardan ilk sizin haberiniz olsun.
Videoları da arkadaşlar paylaşırsanız tabii çok iyi olur. Şimdi bunu açtıktan sonra arkadaşlar kodu bilgisayarımıza aldık. Şimdi Python'da şöyle bir durum var. Kodu çalıştırırken kullandığınız kütüphaneleri bir yere eklemeniz gerekiyor. Onu da aslında Virtual Environment diye bir şeyin içinde açabiliyorsunuz. Birkaç tane daha galiba bu tarz teknik var ama en yaygını Virtual Environment. Bunu elle buradan yapabilirsiniz, reponun içine girip terminalden ya da PyCharm gibi editörlerin bunu zaten oluşturan kendi içinde özellikleri var. Onu da kullanabilirsiniz. Ben size basit olsun diye şimdi PyCharm'ı göstereceğim. Evet, PyCharm'ı açıyorsunuz arkadaşlar. Bu Community Edition'la çalışabilirsiniz. Buradan biraz önce indirdiğimiz repoyu open diyeceğiz. Önce onu bir bulalım. Neredeydi? Desktop. Nereye yazdık ya? Heh, şuraya koyduk. Bunu seçiyorsunuz ve open diyorsunuz. Trust tabii ki. Şimdi burada size zaten direkt oluşturayım mı diyor. Bunu OK derseniz buradaki base interpreter'ınızı dikkatli seçin. Buradaki Python versiyonu önemli. Bunu böyle yapabilirsiniz. Buradan OK dediğinizde kurar. Hadi burayı yanlışlıkla geçtiniz. Bunu başka nasıl yapıyorsunuz? PyCharm'dan seçeneklere geliyorsunuz. Burada projede interpreter diye bir şey var. Buna geliyorsunuz, buradan add local. Sonra new seçiyorsunuz. Yerin doğru olduğundan emin olun. Doğru şeyi seçin, versiyonu. Ve OK deyin. Bu buraya yükledikten sonra interpreter'ınızı OK dedikten sonra kodunuzu açtığınızda zaten size yükleyeyim mi diye sorar kütüphaneleri. Şimdi environment klasöre bakın, burada oluştu. Bunu şeyleri, kütüphaneleri requirements'tan direkt elle şuradan pip install şeklinde de yükleyebilirsiniz. Buradan PyCharm'ın install seçeneğine tıklayarak da yapabilirsiniz. Gelin hadi şuradan yapalım hızlıca. Zaten çok bir şey yok. Bizim birkaç kodu indiriyor. Bir de pandas indiriyor. Şimdi bu yüklesin. Şu aşağıda yüklediğini görüyor olmanız lazım. Şimdi arkadaşlar kodu biraz takip edelim. Gelin bakın buradan giriyor. App çalış diye bir fonksiyona gidiyor. Bunu kontrolle klikliyorum. Fonksiyona girdik. Şimdi burada bir bitiş günü, yani şu anı alıyor. Bunu yuvarlıyor. Bu fonksiyonların içine kendiniz bakın mutlaka. Burayı takip etmeyi öğrendiğiniz zaman bayağı kendinizi geliştirmiş olursunuz. Bir tane trader class'ımız var. Onu oluşturuyor.
Ve orada işlemler yapmaya başlıyor. Environment test değilse production'ı init ediyor. Burada wallet'tan ne kadar para var, işlemi ne kadar miktarda açacağız gibi hesaplar var. Sonra trader çalış diye bir yere gidiyor. Buraya gideceğiz şimdi. Kabaca göstereyim. Şu, şunu nasıl test set edersiniz? Yani lokalinizde geliştirme yaparken bunu teste çekip production'da çalıştırırken de bunun test olmadığı bir environment'ta çalıştırmanız lazım. Bunu elle terminalden set edebilirsiniz ya da her seferinde yapmanız gerekir onu. Onun yerine burada environment variable'lara ekleyebilirsiniz. Bakın şuradan. Böylece bunu bu config'den çalıştırdığınız zaman bu environment otomatik olarak set edilir. Şimdi bakın buraya girmez bu kod. Direkt şuraya atlayacak diye. Baştan çalıştıralım bakın. Tekrar debug'a bastım. Şimdi ilk attığım debug point de duracak. Bakın atladı, gördünüz değil mi? Bu environment de önemli. Şimdi bu kodların içine çok girmeyeceğim. Sadece şu trader çalışın üstünden geçeceğim. Onu da backtest'te de bu kısmını kullandığımız için kodun backtest'in üzerinden de hızlıca geçip bu fonksiyonun içine giriyorum. Ee, benimle kalmaya devam edin. Aslında buradaki genel yapıyı görüp bundan sonra kendiniz içine girebilirsiniz kodun. Şimdi backtest chain'i açalım dosyasını. Şimdi bu backtest dosyası biraz şurası karışık oldu. Özellikle bunu refactor edeceğiz. Bunun da girdiği kısım burası. Burada environment'ı böyle de set edebiliyorsunuz bakın. İleride bu backtest'in debuglamasına ayrı gireriz detaylarına. Şimdilik şöyle gidelim. Trader oluşturuyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir fonksiyonu gidiyor. Bunun içinde de zaten geliyor. Parametreleri set ediyor. Şurada gene trader çalışa giriyor arkadaşlar. Buranın kodunu biraz daha topluyorum şimdi. Şimdilik sadece şu trader çalışın içine girip takip etseniz zaten konuyu anlarsınız. Yani buralarda bir şey yok. Sadece çok kod var ama çok basit şeyler. Trader çalışın içinde de init ediyor. Bizim R S I ve E M A ile komboladığımız bir stratejimiz var. Onun hesaplamalarını yapıyor. Daha sonra o hesaplamalara göre karar çalıştırıyor. Karara göre de e, işlemde ise çıkış yapıp yapmayacağını kontrol edip ona göre de pozisyon alıyor ve borsada işlemlere gidiyor. Mesela pozisyon aldı ile karar çalışa gidelim. Karar çalışta da çok basit aslında. Stratejinin karar objesine bakıyor. Yani siz buraya başka stratejiler ekleyip burada logic yazıp kendinize stratejinizi backtest'ini yapabilirsiniz. Şöyle bir şey yapalım. Backtest'i çalıştıralım. Hadi deneyelim.
Bunun direkt çalışması lazım. Şöyle yapalım. Run backtest diyelim. Böyle hatalar alırsınız da hızlı çözmeniz lazım. Bunu niye yüklememiş? Şöyle bir yükleyeyim. Tamam, tekrar çalıştıralım. Requirements'a, bunu requirements'a eklemiyorum çünkü production'da kullanmıyoruz bu kütüphaneyi. Yer tutmasın diye, kafa karıştırmasın diye. Elle de pip install. Şunu da readme yapalım. Tamam, gördüğünüz gibi backtest'imiz çalıştı ve basit bir grafik de çiziyor. Bunu kapatıyorum. Şurada size karında yazıyor. Şu an bu strateji yüzde iki zararda Şubat ayında. Sıkıntı yok. Korku yapma. Sistemi uygulamaya devam. Şimdi burada config'lerden bahsettim. Tabi bu script'in bir de veri tabanı var. Bunu da ben şuraya bir eklenti ekledim. D B Browser. Şeyde de bilgisayarda da şöyle D B Browser for SQLite diye bir uygulama var. Bunu indirip veri tabanını da mutlaka kontrol edin. Şuradan açalım bir saniye. Desktop değil, şurada. Trade Logic Coin Data'nın içinde Ethereum D B. Burada view'lar var arkadaşlar. Mum datanızın doğru olduğundan lokalinizde sayılarına bakarak emin olmalısınız. Tamam mı? otuz dakikalığa da bakın mutlaka. Okey. Bazı yerlerde eksikler var. O da hani biz Ethereum datasına baktığımız için orada kopmalar olmuş. Yani araştırmadım ama Binance'ten gelmeyen datalar var yani. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basın. Bu tarzda e, detaylı anlatmamı istediğiniz yerler olursa da yorumlara yazın. Burada kendi yolunuzu bulduğunuz durumda e, mutlaka keyif almaya başlayacaksınız. Biraz da şimdi şeyden bahsedeceğim. Buluta nasıl yükleyeceksiniz? Şey kısmını atlıyorum. Yani buluttaki makineye bir şekil S S H'la bağlandığınızı, yani o makinenin terminaline ulaşabildiğinizi düşünüyorum. Tamam, şimdi ona girelim. Şimdi arkadaşlar terminalden o bilgisayara eriştiğinizi varsayıyorum. Ben şu şekilde bağlanıyorum Amazon'daki bir makineye. Bu makine herhangi bir makine olabilir. Yalnız şöyle bir ayrıntı var. Binance I P'leri kısıtladı A P I key'lere. Çalışacağınız makinenin I P'sini gidip A P I key'inize izin vermeniz gerekiyor. Eklemeniz gerekiyor. Bu da yeni force etmeye başladılar.
Biraz orada esnek davranıyorlardı. Yavaş yavaş kapatıyorlar orayı. Haberiniz olsun. Buraya girdikten sonra arkadaşlar, aslında yapacağınız stepler bir noktaya kadar aynı. Git clone deyip şeyi indireceksiniz. Benim tabi burada var. Şurada hemen Trade Logic diye giriyorum. Burada sudo komutu kullanmanız gerekir büyük ihtimal. Bizim kodun içinde bash scripts rebuild diye bir script var. Script'in içine girin, inceleyin. Anlamadığınız yer olursa mutlaka yorumlara yazın, konuşalım. Bu da sizin imajınızı Docker haline getirip bu makinenin içinde, Docker'ın içinde de cron job'u kur- kurarak e, botun yarım saatte bir kalkıp ayağa çalışıp inmesine e, kuruyor. E, bu şekilde Docker içinde çalışarak da e, hem environment'ı yönetmiş oluyorsunuz hem de herhangi bir makinede çok hızlı bu scriptleri kullanarak kaldırabiliyorsunuz. Bu kısımda kabaca böyle. Bunları readme'ye yazıyorum repoda. Hani oradan tekrar okuyarak da bakabilirsiniz. Arkadaşlar, bu seferlik de bu kadar. Hani detaylarına girmemi istediğiniz yerler varsa belirtin. E, yorumlara yazın. Beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi kod yazmalar.